Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere kombin videosu çekiyorum. Yani yarın okula giyineceğim kombini size göstereceğim. Beğenirseniz yorum, beğenirseniz yorumlara yazarsınız. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki sen niye forma giymiyorsun, okul forması. Ben giyiniyorum da şimdi okulun kapanmasına bir gün kaldığı için, yani ondan kapandığı için istediğimi giyiniyorum. Serbestim yani, falan izin veriyor. Şimdi bakın size kombinimi göstereceğim. Böyle siyah bir üstüm var. Bunun üstüne hiçbir şey giymeyeceğim. Sadece bunu giyeceğim. Siyah böyle bir üstüm var. Bunu giyeceğim. Şimdi altta gösteriyorum. Altımda şöyle bir pantolon. Bunun uçları ayağımın üstüne düşüyor. Böyle pan, bir pantolon, böyle ikisi bir kombin. Ben fotoğraf var. Tabii ki fotoğraf var derken yani fotoğrafım yok. Böyle fotoğraf çekmedim bunlar giyinirken falan, yani fotoğrafım yok. Yoksa gösterirdim. Arkadaşlar isterseniz çekip böyle atayım, nasıl olur? Hemen çekip atarım. Bir dakika. O zaman. Şimdi arkadaşlar bir dakika dedim, yani fotoğrafı videonun sonunda koyacağım. Bir bakarsınız. Şimdi nasıl olmuş yorumlara yazarsınız. Fotoğrafı koyacağım.